Merhaba, ben Orwell. Bugünkü konumuz birçok kişinin yaşamının bir noktasında deneyimlediği bir duygu olan değersizlik duygusu. Aslında hepimiz bu duyguyu yaşıyoruz. Bunun temel sebebi nazik, saygılı insanlarız ve karşımızdakilere saygı duyuyoruz. Şimdi ufak bilimsel alıntılar yapalım, sonra da örnekler vereyim. Değersizlik duygusu, bir kişinin kendisini yetersiz, değersiz veya sevgiye layık olmayan biri olarak hissetmesidir. Bu duygu, kişinin kendine olan güvenini ve yaşam kalitesini ciddi şekilde etkileyebilir. Peki, bu duygunun kökeni nedir ve neden bu kadar yaygındır? Amerikalı psikolog Nathaniel Branden, özdeğer kavramını iki boyut olarak açıklamıştır. Birincisi, kişinin kendisini yaşama uygun görmesi, ikincisi ise mutlu bir yaşam için kendi aklının ve becerilerinin yeterli olduğuna güvenmesidir. Değersiz hisseden bir kişi, kendi potansiyel gücüne inanmadığı için olumlu yanlarının farkında değildir. Kendine güvenemeyen ve kendinin her konuda yetersiz olduğunu düşünen bir birey sürekli kaygı halindedir. Bu kaygı durumu kişinin yaşam enerjisinin azalmasına ve kendiyle ilgili olumsuz düşünce ve inanç kalıplarına sahip olmasına yol açar. Değersiz hisseden bir kişi kendini diğer insanlardan aşağıda görür. Hayattan bir beklentisi yokmuş gibi hisseder. Kendini başarısız, yetersiz ve kusurlu olarak görür. Kendisiyle ilgili olumsuz düşüncelere sahip olması toplum içerisinde kendini rahatsız hissetmesine yol açar. Bu durum kişinin yaşam kalitesinin düşmesine neden olur. Kişinin sürekli değersiz hissetmesi depresyon gibi psikolojik problemleri ortaya çıkarır. Ben çokça defa yaşadım bu duyguyu. Mesela takıntılı bir insanım, bir iş yaptım mı mükemmel olmalı. Yoksa yaptığım en ufak hata beni çok bozuyor. Ya da kardeşimle dışarı çıkıyoruz. Ona ne söylesem dinlemez. Başına bir şey gelse suçlusu benim. Beni suçlarlar. Niye sahip çıkmadın derler ama. Kimse niye seni dinlemedi demez. Birini bir konuda hata yapıyorsun derim. Beni umursamaz. Kendinin haklı olduğunu söyler. Oysa ben hepsini dikkatle dinlerim. Şimdi siz söyleyin. Onların sözünün değeri var da benimkinin yok mu? Ben bu duyguyu o kadar çok yaşadım ki biri sözümü kessin, anında karşı çıkarım. Sus derim. Ben konuşuyorum. Sözümü kesmeyeceksin, beni dinleyeceksin derim. Dolmuştayım. Sırtımda çanta, elimde poşet var. İkisi de tıka basa dolu. Dayının teyzenin biri gelip dibime yapışıyor. Bazen kendi kendilerine söyleniyorlar. Benim yerim derim. Ben de insanım, yoruluyorum. Ben oturacağım derim. Ben böyle karşı çıkarak değersizlik hissinden kurtuldum. Ama 20'li yaşlarınızdaysanız ve çok zengin bir aileniz yoksa bu hissiyatı çok yaşayacaksınız.
Peki ya neden kaynaklanıyor bu değersizlik duygusu? Öncelikle çocukluk deneyimlerimizden konuşalım. Yaptığınız çoğu şeyi eleştiren ve aşırı koruyucu aile, kendimize verdiğimiz değeri azaltır. Örneğin doktora gittiğimizde sanki bizim konuşma becerimiz yokmuş gibi doktora şikayetimizi onlar anlatır, sonra büyürsünüz. Niye insanlarla konuşmaktan utanıyorsun, çekiniyorsun derler. Bu zamana kadar hep sen konuşmuşsun. Benim fırsatım bile olmamış ama suçlu ben oluyorum. Sonra sosyal medyada insanların sürekli güzel yaşamlar yaşadığını görüyoruz. Sürekli tatil fotoğrafları, gezmeler. Ama unutmayın ki biz onların sadece mutlu göründükleri hallerini görüyoruz. Beynimizde onların sürekli mutlu olduğunu düşünüyor. Emin olun bunların %90'ı yalan. Birkaç yıl önce İzmir'de yaşıyordum. Arada bir gezmeye giderdik. Bazı insanlar dolmuştan iner, oranın pahalı mekanlarına fotoğraf çekilmek için girer. Sonra da dışarı çıkıp çekirdek çitlerdi. Ben de kendi kendime gülerdim. Adamın yemek yemeye parası yok, fotoğraf çekindiği yere bak derdim. Hatta üniversitede bazı arkadaşlar vardı. Ayda bir gezmeye gider, bolca fotoğraf çekinir. 2-3 günde bir bu fotoğrafları paylaşırdı. Ama profesyonel bir çalışmaları var, belli olmasın diye farklı kıyafetlerle fotoğraf çekiniyorlar. Mesela ben onu sadece sosyal medyada görsem şuna bak, her gün geziyor derdim. Yani bu hissiyattan kurtulmak için sosyal medyadan da uzak durmalıyız. Sonra hani okulda 98 alıp ağlayan kızlar var ya, onlarda da bu duygu var. Belki duygusal oldukları için daha çok dışa vuruyorlardır. Onların da eve gittiklerinde neden 90 küsür not alıyorsun, neden 100 değil diyen bir aileleri var. Yani mükemmelliyetçilik de bizlere bu duyguyu yaşatır. Bir de sanırım herkesin ailesinde var. Derece yapanları hiç görmediği akrabasına kadar ezberlerler ve size anlatırlar. Bilmem nenin oğlu ilk 100'e girdi, ona burs vermişler. Bilmem nenin kızı şurada tıp okuyor. Böyle kıyaslamalardan da uzak durmalıyız. Eğer size sürekli böyle konular açıyorlarsa onlara bunun bu kadar abartılmaması gerektiğini söyleyin. Bizi yönetenlerin kaçının derece yapan insanlardan oluştuğunu sorun. Kaç tane patron derece yapmış? Kaç tane usta derece yapmış? Sonra diğer bir nokta, sırf arkadaşlığımız bozulmasın diye insanlara laf etmiyoruz. Hadi kimse mükemmel değildir. Arada bir taviz verebilirsiniz ama sınırları belli edin. Gereken tepkiyi vermediğiniz her olayda biraz daha değersizleşirsiniz ve öz saygınızı kaybedersiniz. Bazı kavgalar çıkmalı, bazı kalpler kırılmalı, bazı insanlar kaybedilmeli. Bu hayatın kendisini yenileme şeklidir. Ayrıca arkadaşsız kalmaktan korkmayın. Dünyada en fazla insanın var olduğu zamanda yaşıyoruz. Yenisini illaki bulursunuz. Bu benim pek yaşadığım bir durum değil. Sonradan fark ettim, ailem bana asosyalsin, git arkadaşlarınla dışarı çık demişti. Bir düşündüm, sonra yok ki dedim.
Sanırım ben çoktan tek başıma yaşamaya alışmışım. Hadi üniversitede bir arkadaş çevrem var ama pek onlara ayak uyduramıyorum. Onlar gezmeyi seviyorlar, kafelere gidiyorlar, okey, bilardo oynuyorlar. Ben bunları yapmaktansa oturup kitap okumayı, film izlemeyi tercih ederim. Bir diğer nedense başarısızlıklarımız, mesela ben bakıyorum, benim hayatım başarısızlıklarla dolu. Ne yapsan tam istediğim yere gelememişim. Belki de bu YouTube hikayesi de başarısızlıkla sonuçlanacak. Ama deniyorum, hiç pes etmedim. İnsanın bende arada bir çok yorgun düştüğümde oluyor. Yakın tarihte başarılı olan pek çok insan 40-60 yaş aralığında bir şeyler elde etmiş. Yani 60 yaşınızda değilseniz başarısızlıklarınıza pek aldırmayın. Kendinizi değersiz hissettiğinizde unutmayın ki bu dünyada herkesten bir tane var. Bu dünya sizden bir taneyi daha göremeyecek. Kendi değerinizin farkına varmak için bir adım atın ve unutmayın, siz de bu dünyaya çok şey katıyorsunuz. Bizim değerimiz kendimiz olmaktır.